Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta böyle el nasıl yapılır onu göstereceğim. Böyle çok güzel bir bakın. Böyle el nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, bu el tek tek kişi yapacağız. Çünkü videolarda gördüğümde iki kişi yapıyordu. Tek yapacağız bugün. Evet, tek tek yapacağız bugün. Nasıl yapacağımızı derseniz ben de bilmiyorum. Ama size göstereceğim. Şimdi ilk önce bizim şeye gitmemiz lazım. Bir reset karakter almam lazım benim. Şu reset karakter çekeyim. Şu şey gidecek. Çok havalı duruyor böyle ateş şey var ya arkadaşlar. Bunu nasıl alabiliriz? Şimdi gidiyoruz. Hatta kaykayla gidelim. Onu nasıl? Oğlum neden hastaneye hastaneye gidiyoruz arkadaşlar? Kaykayımızı çıkartabiliriz. Biliyorsunuz ki buradan atla girdiğimizde geliyordu ama bu kaldırıldı. Biliyorsunuz ki şu, şu dayı sen neden geldin? Kucağına mı alacak? Yok. Bakın böyle elimizde şey çıkıyor. Ve bunu nasıl alabileceğimizi size göstereceğim. İlk önce buradan tabii çıkacağız. Şurada bir masa olacaktı. Masanın altında e, gizli geçit oluyor ve bizi buraya götürüyor. İlk önce şey yapmamız lazım. Ne oldu? Neyse, işi açıyoruz. Buradan bize bir tane şey lazım. İtfaiye aracı. Bu ab-, bir tane abladan görmüştüm. Kod veriyordu böyle. Seviyor mu ablayı da? Şöyle atıyorduk bir kere ve bunu arabaya siliyorduk ve böyle oluyordu. Evet. Ve böyle oluyordu ve böyle zıplayabiliyorduk. Ve şimdi bunu elimizden bırakacağız. Şimdi hastaneye doğru gideceğiz. Hemen hastaneye doğru gidelim. Suyu da kısa olmasın bence, değil mi? Hastaneye gidin, ben geliyorum arkadaşlar. Ay var. Hastaneye geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen şimdi. Bu basketbol topunu silmeyin bu arada. Yok. Basketbol topu silerseniz bütün her şey gidiyor. Bir daha basketbol topu sız olmuyor bu arada. Şimdi buranın içine gidiyorum. Ha, gidemedim ha. Şimdi elime basketbol topunu alıyorum. Ve böyle beni ışınlıyor arkadaşlar.
Ee, arabayı siliyorum, ondan sonra basketbol topunu da siliyorum. Ve böyle oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir bug yani. Ve siz oyundan çıkmadığınıza göre reset çeksiniz ama gider. Ve bu, bu şeyin böyle özellikleri var. Şu yani güçlü diye silah sıkınca şöyle oluyor. Bakın göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi böyle kalıyor. Bir de denizin içinde de yüzemiyorsunuz ve denizin içinde silah sıkarsanız ne oluyor biliyor musun? Bak yüzemiyorsunuz, batıyorsunuz bazı. Gördüğünüz gibi ve burada da silah sıkarsanız ne oluyor? Havaya uçuyorsunuz. Yani pot. Gördüğünüz gibi ben reset çekeceğim. Heh. Gördüğünüz gibi böyle ateş el siz de yapabilirsiniz, güçleri falan var yani siz de yapabilirsiniz. Videomuzun sonuna gelelim. Oğlum tırla bir çekelim de. Çek, çekeceğiz de. Ee, bu bug'ı arıyordum hep, sizi gösterecektim. Ben bulamamıştım. Ve artık buldum. Aa, ben bunu kendim buldum bu arada. Şu abladan bulmuştum. Favorites kod veriyordu. Bug vermişti. O bug'da da şey yapmıştı. Bir tane de uçma bug'umuz var. Onu da göstereyim size. An, yani şey olmayanlar için. Karakter böyle şişman oluyor değil mi? Baksanıza. Bir, bir şişko oluyoruz kardeşim. Nasıl hemen küçülelim. Evet. Şöyle geliyoruz. Hı, hı. Böyle uçabiliyoruz ama bunu neden ben yapamıyorum ya? Normalde yapılırdı bu. Ben bir kazıklandım yere. İşte şey. Ha bizim oluyor. Ya abi yapamadım ki. Kanka diyor. Ha diyeceğim. Bekleyin arkadaşlar, biz konuşup geliyoruz. Buna geldik. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.